Göğsünden yükselince yüce ulu bir çınar, Şeyh Edebali ile yürüdü sadık mürit. Ertuğruloğlu Osman çağlayıp coşan pınar, Bursa'mızın bağrında yatıyor nice mürşit. Orhan Gazi sürdürdü babasının şanını, kuşatmayla fethetti, yaşattı her anını. Mürşidinin izinde duyurdular namını, Bursa'mızın bağrında yatıyor nice mürşit. Yıldırım Beyazıt Han bıraktı birçok eser, Somuncu Baba ile her mirası şaheser. Onlar ki haksızlığa giden yolları keser, Bursa'mızın bağrında yatıyor nice mürşit. Aziz Mahmud Hüdayi adaletli kadısı, Üftade Hazretleri teslimiyet kapısı, İman ile yoğruldu gönüllerin yapısı, Bursa'mızın bağrında yatıyor nice mürşit. Anlatmayla bitmiyor yeşil şehrim destanı, ey insanoğlu sen de ecdadını bil, tanı. Her biri Bursa için akıttı damarında kanı, Bursa'mızın, Bursa'mızın bağrında yatıyor nice, nice mürşit.